Kasala bölgesine gelen, zorunlu olarak göç eden Müslüman kardeşlerimiz burada bir kap yemek almak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Tabii bu manzarayı görünce evde çocuklar aklımıza geliyor. Evde çocuklarımızın anne bugün yine aynı yemeğimi yaptın, neden farklı yemek yapmıyorsun şeklindeki sitemleri aklıma geliyor da bakın burada özellikle çocuklara, gençlere seslenmek istiyorum. Burada bir kap yemek için ki bu yemek sabah pişirildi ve şimdi önlerine geldi. Bu yemeği alabilmek için çocuklar burada bir mücadele veriyorlar. Çünkü bu yemek onların bu akşamki yemekleri ve uzun bir süredir ilk kez evlerine böyle sıcak bir yemek girdi ve burada bir kap yemeği alabilmek için yarışıyorlar ve hallerine de şükrediyorlar. Bugün biz pilavımızı üstüne de birazcık etimizi aldık deyip şükrediyorlar ve bugün için çok şükür, yarın için de inşallah diyorlar ki hakikaten tam da ibretlik bir ders.